Selam Şipşak Günlüğümün <laughs> yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Aralık Çarşamba ve dün söylediğim gibi, arada küçük bir kesitte söylediğim gibi boş günümdü. Sabahtan erkenden Deniz'le birlikte Kızılay'a gittik. Şimdi gelsin bizim Kızılay sahnelerimiz.
Söylemiyorum. Kötü mü?
Yok, şey, her zaman.
Ulan hayat.
Şimdi Deniz'in, e, siyah kuşağını yaptırmaya geldik.
Telefonumu bırakmışım.
Önce kestiriyoruz. Sonra ismini yazdırıyoruz. Oo, biz o kadar yaşlandık mı? Koleksiyonlandık mı?
Ee, nakit verebilirim ama fiş de almam gerekecek. Sıkıntı olur mu? Tamam. Harbi gerildim ya.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Böyle olaylar beni geriyor yani. Sinirlendim ya.
Orada minik bir macera yaşadıktan sonra kampüse geri döndük. Şu minik maceramızı anlatayım size. Aslında macera demeyeyim de, e, Deniz'in az kalsın sinir krizi geçiriyor anı diyelim. <laughs> Şöyle, e, Deniz bu dönem siyah kuşak oluyor. Takımdan bir arkadaşımız daha siyah kuşak oluyor. Onların kuşaklarına isimlerini yazdırmamız gerekiyordu. Onun için gittik, e, bir terziye. Terzide de şöyle, işte bize bir fiyat söyledi, bu kadar tutacak diye. Deniz'e nakit verecekti. Ee, o sırada hani nakiti var mı diye sayıyordu. Sonrasında, e, kuşakları verdiğimiz zaman Deniz parayı da verdi adama. Ve, e, fiş istedi. Çünkü biz takım adına böyle bir şey yaptığımız için, takım bütçesinden yaptığımız için bir fiş vermemiz gerekiyor. E, takımda hesaplamanın işlenmesi için ve resmi bir şey yaptığımızdan dolayı da fiş istedik haliyle. Ama, e, terzi dedi ki fişi siz kuşakları almaya geldiğinizde vereceğim. Deniz dedi ki olur mu öyle şey, ben parayı veriyorum. Hani bana fiş vermeniz lazım. O zaman parayı vermeyeyim. Adam dedi ki olur mu öyle şey, fişi geldiğinizde vereceğim falan. E, ortamda bayağı bir gerginlik oluştu. Adam da tuhaf bir mizacı olan <laughs> insandı. Çok şeydi böyle, nasıl desem. E, farklı bir, e, iletişim tarzı vardı. E, çok zor <laughs> çok zorlanıyorum şu an anlatmakta. Sonrasında işte, e, Deniz açıklamaya çalışıyor. Bakın biz sizde daha önceden de yaptırdık.
Bu herhangi bir güven problemi değil. Biz size para verdiğimizi göstermek için fiş almamız lazım. Ben de diyorum ki adama, hani biz bir ödeme yaptığımız için elimizde bir makbuzla dönmemiz lazım. O yüzden ödemenin karşılığı olarak biz fiş istiyoruz sizden. Adam şey falan söyledi işte, vergi memuru gelse kapıya dese ki işte siz kuşakları alıp çıkarken fişiniz nerede? Siz şey mi diyeceksiniz, biz geçen iki gün önce ödemiştik mi diyeceksiniz gibi ee, bir karşı savda bulundu. Sonrasında orta noktada buluştuk ve e, kapora verdik. Paranın bir kısmını verdik. Geri kalan kısmını da kuşakları <laughs> almaya gittiğimizde fişimizi alırken vereceğiz. Sonrasında geldim kampüse, yemekhaneye gittim. Derse gittim geldim. Ekstra bir dersim vardı bugün. Şimdi de matematik ödevini yapacağım. Matematik ödevini yaptıktan sonrayı da biraz kitap yazma maratonuna sokmak istiyorum kendimi. Bugün ve belki yarın. Yarın daha da böyle derse başlama odaklı olabilir ama bugün için böyle bir planım var. Çünkü şu an yazmakta olduğumu, olduğum bölümü bitirip bir sonraki bölüme başlamak istiyorum. Çok iyi olur çünkü yılbaşı gelmeden en azından son bölüme kadar geleyim. Yani Şubat tatili geldiğinde ben kitabın sadece düzenlemelerini yapıyor olmak istiyorum. Baştan okuyup işte yazım hatalarıydı ya da eklemeler çıkarmalardı. Bunlarla ilgilenmek istiyorum. O yüzden bugün biraz kendimi kitap yazmaya adayacağım. Bu arada anılarınızı yazmaya başlamışsınız bir <laughs> önceki videoya. Onların da iki tanesini bugün okuyacağım. Daha siz yazmaya devam edebilirsiniz o videonun altına. Her videoda böyle ikişer ikişer okumaya devam edeceğim. O yüzden anılarınızı dünkü videonun altına ya da bu videonun altına da yazabilirsiniz. Bu arada dünkü videoyu izlemediyseniz konu şuydu. Ben e, kendi anılarımı anlatıyorum bazen videolarda. Dedim ki benim anlatacak çok fazla anım kalmadı. Sizler yazın, sizlerinkini okuyalım. Onlara birlikte gülelim, eğlenelim dedim. Eğer sizin de böyle enteresan, komik, güzel anılarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi ben masaya geçiyorum ödev yapmaya. Sonra görüşürüz. Selamlar. Matematik ödevini yaptım. Bölümü yarıladım. Bitirmedim henüz ama yarıladım. Mola vermişken, bu arada çamaşır attım, duşa girdim, çıktım falan derken bayağı bir vakit geçti. Şimdi mola vermişken sizinle iki tane anı okuyalım. Tablet açabilirsem. Hemen videoya gidip şu saçımı düzelteyim. İki tane anı okuyalım.
<laughs> Önce, e, annemin yazdığı <laughs> minik bir anıdan bahsetmek istiyorum. Bu anı tabii ki beni barındırıyor. Ee, yıl iki bin yirmi üç, kızım bir yaramaz bir yaramaz. Kuşadası'nda oturuyoruz o zamanlar. Daha doğalgaz ocak için tüp söylemiştik o zamanlar daha. Doğalgazlı ocak için tüp istemiştik. Tüp gelecek, sonra da hazırlanıp gezmeye gideceğiz. Kızım ortalıklarda dolaşıyor. Kapı çaldı. Kapıyı açacağım. Eşim sabah erken gittiği için kapının anahtarını çıkarıp vestiyere koyardı. Kendi anahtarıyla da kilitleyip giderdi. Yani evin iç taraftaki anahtarı açıklama yapıyorum. <laughs> İç taraftaki anahtarı çıkartıyor, vestiyere koyuyor, dışarıdan da kilitliyor. Tam tüpçü geldi. Kapıyı açacak. Aa, anahtar yok. Oraya bak, buraya bak, yok. Kızım nerede diyorum, ses yok. Ara ara yok. <laughs> Tüpçü gitti. Biz de gezmeye gidemiyoruz. Yani hem gezmeye gidemedik hem tüp kaldı. Kaldık mı evde? Gezme işimiz de iptal. Yapacak bir şey yok. Zaman yapacak bir şey yok. Bir zaman sonra evi topla yemek yap derken bulaşık makinesini çalıştırma zamanı geldi. Baktım deterjan gözü kapalı. Açar bir bakarım anahtar. Kızım pek meraklıydı her şeyi bir yerlere saklamaya ama orası da yani olur mu be kızım <laughs> demiş. Anahtarı oraya saklamışım. Bu da benden hatıra. Bu arada kızım da kim acaba? Ben. Şimdi bir, e, şey daha okuyalım, anı daha okuyalım. Bu da Uğur'dan. Öncelikle finallerle ilgili beni biraz rahatlatmaya çalışmış. Sonrasında anısına gelelim. Benim anım klasik ama etkili bir anı. Gece üçte dinlenme tesisinde mola vermiştik. Otobüsün olayı şuydu. Çok boştu ve kırmızı koltukları vardı. Ben zaten en arkada bilet almıştım. Tüm yan sıramda boş olduğu için gerçekten yatabiliyordum. Hala aynı şeyi savunuyorum. Otobüsümü klonladılar. Yine otobüs koltukları kırmızıydı ve en arka yine bomboştu. Montumu da kafaya çekip uyumuştum. Sonra Ocaklı dinlenme tesislerinde uyandım. Burada random atmış. Biz Uğur'un nereye gittiğini ve hangi yoldan geçtiğini bilmediğimiz için burada gülemiyoruz. Ama komikmiş. Evet, Çorum'da böyle bir yer varmış, haberin olsun. Benim bunu öğrenme tarzım hiç hoş değildi. Dert ettiğim şey de valizlerdeki eşyalar. Çünkü sırt çantamda laptop vardı, pasaport var, pasaport vardı. Valizimde fotoğraf makinesi vardı. Kaybolunca telafisi benim için çok zor olacak şeyler yani. Sonra dinlenme tesisinde beni ara- Ankara'ya götürecek bir otobüse bindirdiler. Benim asıl otobüsteki eşyalara da gideceğim yerdeki o şubede indiririz biz onları dediler. Ben bir yere atladım mı acaba?
Yo. Gideceğim yere benden önce gidiyor eşyalar. Ben onları yakalamaya çalışıyorum o saatten sonra. Neyse en sonunda mutlu son eşyalarıma kavuştum. Eksik de yoktu ama o Ocak'ta dinlenme tesisi <laughs> travmamdır benim demiş. Yani dinlenme tesisindeyken, bir durdu dinlenme tesisindeyken yanlış otobüse binmiş ve hiç de anlamamış. Ben çok böyle şeylerden çok korkarım. Yanlış otobüse binmek, yanlış uçağa binmek. Hani uçağa binerken bile kontrol ediyorlar ya sizin biletinizi geçip. Ben diyorum ki ya acaba yanlış binmiş olma ihtimalim var mı? Hani bu uçağın benim gitmeyece-, gideceğim yere gitmeme ihtimali var mı diye düşünüyorum. Otobüs çok daha tehlikeli. Tehlikeli dediğim <laughs> yani maceralı bir olay olmuş. Siz de bu tarz anılarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben şimdi ders çalışmaya geçeceğim. Ee, kitabı bitirmeyi biraz daha yatma vaktine doğru bırakıyorum. Biraz ders çalışayım, toparlayayım derslerimi. O yüzden bugünkü şipşak, <laughs> bugünkü şipşak günlüğüm bu kadar diyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda yani yarın görüşürüz. Hoşçakalın.